Sait burada ne öğrenmiş olabilir ki? Yani hizmetçiler gibi eve girip çıkmıyordu değil mi?
Aynı şeyleri tekrar edip durma yeter.
Ee, bir arzunuz var mı diyecektim.
Hayır yok. İn aşağı.
Peki efendim.
Sait Hilmi Önal'a ne söylemiş olabilir? O adamın elinde ne gibi belge olabilir? Bakma öyle. Ben sana yardım etmeye çalışıyorum.
Yardıma ihtiyacım yok benim. Yeter.
Çok yorgunum. Çok yorgunum.
Nihal geldi. Bekle. Nasıl olsa çıkacak yukarı. Sakin ol.
Hoş geldin.
Hoş geldin yavrum.
Sait bizi bırakıp kaçtı.
Duyduk. İçimizde yılan beslemişiz ama haberimiz olmamış.
Herkes yukarıda mı?
Evet, salondalar.
Gel gel.
Herkes duymuş Sait'i.
Hmm. Sen aradığında yanlarındaydım.
Hilmi Önal'ı boğmak istiyorum artık. Sinirden elim ayağım titredi. Öyle zor geldim ki.
Gel gel. Behlül nereye gitti?
Bilsem. Apar topar ne olduğumuzu anlayamadık ki. Bindirdi beni arabaya, Sait'in peşinden gitti herhalde. Telefonunu da açmıyor. Babamın da cevap vermemesi garip. Siz hiç konuşabildiniz mi? Aramadı da.
Hayır.
Dün akşamdan beri moraller yerlerde zaten. Bir de Sait üstüne tuz biber oldu. Biliyorsunuz değil mi?
Hmm. Maalesef öğrendim.
Matmazel bu sefer yapmaya çalıştığı korkunç, iğrenç.
Gerçekten öyle.
Ben bunun üzerine bir şey düşünemiyorum artık.
Niye kimse aramıyor? Behlül'ü ara.
Açmıyor.
Öf.
Gel biz yukarı çıkalım hadi.
Tamam.
Daha fazla telaşlanmasın diye bir şey söylemedim Bülent'in yanında. Ama ben de olabileceklerden çok korkuyorum. Niye babamı oraya çağırmış ki? Neyi ispatlamaya çalışıyor?
Hiç işte. Bihter, canım, lütfen öyle durma. Biliyorum böyle bir hakarete uğramak hiç kolay bir şey değil. Ama herkes kendini biliyor. O aşağılık adamın da ne mal olduğu belli. Adnan Bey'le hiçbir şekilde baş edemeyeceğini anlayınca böyle rezilce bir iftiraya başvurdu. Alçak. Aklınca bir taşla iki kuş vuracak. Hem senin Adnan'la aranı bozacak hem de Behlül'le Nihal'in. Böyle alçak bir adam işte bu. Ya aynı zamanda da aptal. Yani bu söylediğine hangimizin inanacağını düşünüyor ki? O pisliğe kim inanır? Kurduğu planın basitliğine bakar mısın? Ne iğrenç, ne tehlikeli. Kafası nasıl çalışıyor anlamıyorum ben. İçi nefretle dolu. Ne zavallı bir insan aslında.
Çetin Özder efendim.
Alo.
Merhaba Firdevs, nasılsın?
Teşekkür ederim.
Viyana organizasyonumuz tamamdır.
Öyle mi? Ne güzel.
Arada küçük sürprizlerim, değişik duraklarım da var. Ama şimdiden söylemiyorum.
Harika. Merak ettim.
Sen iyi misin?
Evet, gayet iyiyim.
Peyker'in sağlığıyla ilgili bir sorun yok, değil mi?
Yo yo, o da iyi. Her şey yolunda, merak edilecek bir şey yok.
Ee, umarım öyledir.
Öyle.
<laughs> Dün gece harika vakit geçirdim.
Çok hoştu gerçekten.
Ee, ben ters bir zamanda mı aradım yoksa?
Yo, hayır, oturuyorduk çocuklarla.
Anladım. O zaman ben daha sonra arayayım.
Özür dilerim.
Rica ederim. Asıl ben özür dilerim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Geçiştirdiğimi anladı. Ayıp oldu ama ne yapayım? Allah'ım, rezil olacağız herkese.
Ay delireceğim ben. Niye aramıyor bunlar? Bir daha arayacağım şunu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.